Şu kısmı ya ne bileyim nereye koysak ki? Bu meşe ya, dursun şurada ya. <laughs> Hızlı bir şekilde şöyle koyalım. Okeydir. Kerem Karaali'den hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde hemen şunu koyayım. Hem şuraya koydum kömürü. Ee, okey. Hani şu demirleri eriteceğim de o yüzden hemen şunu sizle birlikte yapayım dedim. Hızlı bir şekilde şunu eritelim zaten. Evet, koyduk onları. Onlar eriye dursun. Şimdi arkadaşlar bak size gösteriyorum bir dakika. Şimdi artık bunu kıralım zaten şu anlık işimize yaramıyor. Hani geçen bölümde kaybettik zaten arkadaşımızı, hatırlıyorsanız şurada. Aynen gördüğünüz gibi birisini kaybettik. O yüzden hızlı bir şekilde şimdi ben yeni bir ada yapmaya başlıyorum. Hemen yeni bir adaya başlıyorum. Ve ondan önce de bir tane hani bir tane kalkan yapalım ki yani hemen ölmeyelim. Ve şey ee, bir tane ya baş, basit zırhları da yapabilecek kadar demirimiz var ya. O yüzden onları da yapıverelim. Yapacak bir şey yok artık. Hızlı bir şekilde şöyle koyalım. Okeydir. Hani yeterli en azından donanmaya sahibiz şu anda. Aynen. Ee, şimdi bir dakika. Nereden başlıyorduk? Nereden başlıyorduk? Tam bu kısımdan, bu kısımdan, bu kısım, bu kısım, bu kısım, bu kısım, bu tamamdır. Bu kısma varıyoruz. Bu kısımdan böyle, böyle, böyle. Kaç blok ileri, kaç blok ileri? Şimdi bunların yani ileride ihtiyacımız olacak da o yüzden sayıyorum. Şunu da kıralım. Daha rahat sayarız. dokuzdan sonra adaya başlıyoruz. Okey. dokuzdan sonra ada. dokuzdan sonra ada. Ve sanki ama bundan yapmasa mıydım? Ama bak, hani bu da farklı bir hava katar diye düşündüm. Hani yani hepsi böyle ya. Bazıları da bundan olsun. Aynen. dokuz, bir, iki, üç. Okey. Şu şekilde. Bir kere daha gidelim. Aynen bitti şeyler zaten. Ama bir dakika, bir gece uyusak mı ya da? Bir saniye ya. Şurayı kısmı da tamamlayalım da. Hani bir tane iskelet vurur diye korkuyorum. Şimdi son bir kere şunu şöyle yapalım. Tamamdır, eşit. Bir dakika. Niye böyle oldu o? Yo, eşit değil mi? Eşit eşit eşit. Tamamdır. Hızlı bir şekilde uyumam lazım. Acayip hızlı uyumam lazım. Çünkü hani bir tane iskelet vurur. Yani geçen yaşamadığımız şeyler değil zaten. Son iki bölümleri bayağı şanslı geçiriyorum. Hani bu bölüm en azından yaptıklarımı telafi etmek için hızlı bir şekilde uyuyayım. Geceleyin fazla vakit geçirmeyeyim. Aynen şu tavuk etini de yiyelim. Aynen canımız canımız zaten full de olsun. Ve tohumumuz varsa bir dakika şu tarlayı biraz büyütelim. Bir saniye. Ee, şu, ama şu bal kabağı, bal kabaklarını hiç sevmiyorum ya. Bal kabaklarını hani nasıl işlediğini öğrenmek biraz yani ne bileyim karışık biraz. O yüzden hiç öğrenmek istemiyorum. Ama isterseniz siz yazabilirsiniz, fark etmez o için. Yani Yorumlara yazmak istiyorsanız istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani aklınızdan bir şey geçiyorsa, herhangi bir şey anlatmak istiyorsanız her şeyi yazabilirsiniz. Serbest. Yorumlarla birlikte konuşabiliriz yani. Hani yorumlar sizin de konuşabilmeniz için aslında bir platform gibi düşünün. Ben hepsini okuyorum zaten. Yorumda yazıyorum elimden geldiğince. Hatta hepsine neredeyse yorum yazmaya çalışıyorum. Bir dakika, şu öncelikle şu demirleri alalım. Lazım olur. Botları şey yapalım. Şunu full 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 demir set olduk en azından. Şu ikisini attık. Ee, Ne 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 lazımdı bize? Şey. Oy oluyor mu? Çok iyi çok iyi çok iyi. Andezitten yapalım o zaman. Acayip havalı durmaz mı bu? Acayip havalı durur andezit. Andezit koyalım. Şu şekilde koyalım ve kalkanımızı bir çıkartalım ya hani e, la, hiç yardım, yardımcı olmuyor da o yüzden. Bir saniye, önce bu kısmı değil, ortayı belki başka bir şeyle yaparız ama hani şöyle bir kapalım şunları. Aynı tarla mantığı yapıyorum. Tarla ile alakalı bir şey olmayacak ama hani aynı tarla mantığı yapmak istedim. Bir saniye. Hmm, andezit yetmedi. Biraz daha andezitimiz olsaydı aslında güzel olabilirdi. Hatta çok daha güzel olabilirdi. Andezit, andezit arıyoruz ya. Hayatımda ilk defa andezit lazım oldu biliyor musun? İlk defa hani basamak yapmayı da bilmiyordum. Hani denedim. Neyse oldu. Andezitten yapabiliriz bunu her yere. Hiç andezitten dekorasyon yapmamıştım da hani şey gibi duruyor. Hani biraz güzel duruyor. Parçacıklı falan ne bileyim. Benim hoşuma gitti açıkçası. Siz bilmiyorum ama siz de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Okey, şu kısımları da toprak basamak olsa keşke. <laughs> Ama hani yani bilmiyorum. Gelirim bilmiyorum da bence gelmez yani. Gerek yok çünkü toprak basamağa. Aa toprak yetmedi. Bir dakika, toprak o elli üç tane daha toprağımız varmış. Ne yetmedi? Yeter yeter yeter. Rahatlıkla arttı bile. Toprak Allah'tan topladık bak. Hani yetmez gibi düşünmüştüm de şu biyomda hani. Bu acayip işimize yarayacak. Bir saniye. Ağaç, ağaç çekeceğiz buraya, onu söyleyeyim hemen. Aralarında bir en azından çapraz şey olsun. Hani büyümelerini çok elle, engellemesin diye yapıyorum. Tamamdır, tam yetti bize. Tam güzel güzel güzel. Ee, sonra bu kısımda bu iki ağaçtan, ağaç türünden olsun, tamamdır. Şöyle meşe ko-, bunları koyduk. Şimdi lazım olan tek şey arkadaşlar hemen şu şekilde. Ha, çapa, çapamı arıyorum zaten. Çapa. Çapayı şu şekilde ekeceğiz. Sonra da hani, e, kemik tozuyla büyütüp etrafta dağıtacağız. Aynen şu şekilde. Şimdi bunlara bir kere basarsak büyüyor. Aynen güzel. Hani bunlar zaten büyüyecek ya, onlara basmaya gerek yok. Hani çok az kalmış büyülerine. Şu şekilde koyalım şöyle. Tamamdır. Hani en azından bir tık daha büyüdü tarlamız şu şekilde. Tamam. Ya bunları da harcayacak, sıkıntı olmaz. Aynen. Şimdi tamamdır. Patatesimiz, havucumuz falan olsa aslında bayağı güzel olabilir de. İşte onlardan yok.
Şöyle eşit sayıda vererek şunlara. Abi bir saniye, şunlar şey büyümedi. Okey. Şöyle toplayalım. Ve tamam. Şu an hani tarlamızın en azından yarısı tamam büyüdü. Bir saniye ama. Yani şu kemik tozlarını da elimdekileri bitirmek istiyorum. Çit kapısı lazım aynen bize. Çit kapısı. Çit kapısını da şöyle yapalım iki tane. Hem bu şey ladin olsun. Sağ olsun şey kitap. Bize pek yardımcı olmuyor. Bir saniye. Tamamdır. Hepsi her ada yapacaktım aslında. Hani her ada yaparım zaten de. İki tane bir koyalım. Böyle daha iyi oldu. Aynen. Ve şu artan meşaleleri de şuraları tekrardan koyalım. Ki burada yaratık olmasın. Aslında çok fazla koydum. Aa hayır hayır. <laughs> Buraya olmadı. Buraya buraya hiç yakışmadı. Buraya çek. Aslında. Yok <laughs> zaten kırılıyormuş bunu açtığımızda. Tamam. Ee, bunda şu kısmı ya ne bileyim. Nereye koysak ki? Bu meşale abi dursun şurada ya. <laughs> Zorlaştırmaya gerek yok işte, yani işi. Evet, bir adamımız hazır bile hani ee, ama bir dakika hazır değil. Şu çitleri de yapalım ki güvenli olsun en azından, bir adayı tamamen bitirek. Bir de varillerden de biraz yapsak güzel olabilir hani. Varil baya güzel bir depolama sistemi aslında. Köşe, tam köşeye değil de. Ee, B ee, şu iğrenç, şu, şunlar iğrenç duruyor, bir saniye. Hani bu adada daha hiçbir şey yok. Ben erkenden mob farmını kurmasaydım keşke buraya. Buraya başka bir şey yapabilirim. Ama bunu kırmak da uzun sürer, o yüzden istemiyorum asıl. Bir saniye, şunu kırak. Tamamdır. Şimdi bak buraya ne yapılabilir? Şu anlık depolama sistemimizi buraya yapabiliriz aslında. Mantıklı olmaz mı? Şu şekilde. Sizin de fikrinizi al-, yani zaten sağ üstteki şeyden yani fikrinizi söyleyebilirsiniz. Sağ üstteki yapılsın mı yapılmasın mı? Bir sonraki bölüme ayarlayalım onu. Hani bir sonraki bölümde depolama sistemini bunları falan buraya taşıyabilirim ben isterseniz. Hani oylamaya göre yapacağım. O zaten hemen hemen bir şekilde oylayabilirsiniz onu. Ona göre orayı kendim düzenlerim video dışı. Hani siz de yormak istemediğim için. Evet, şunları ayarlayalım. Atalım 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 atalım. At ve at. Şimdi hiç ağacımız büyüdü mü? Aa, ağaç büyümüş, tamam. O zaman onu bir tane top, bir toplayak da hani ağaca ihtiyacımız oluyor çünkü. Hani ağaç ihtiyacımız olduğu için yaptım zaten. Okey. Şunlara bakalım tekrardan. Sadece kömür var. Okey. Şimdi bak şu demiri eriye dursun. Şu altın eriye dursun. Çok hızlı eritti aslında. Yani şu şekilde alalım. Geri şuraya gidelim. Şu bu arada pişmiş moralimizi yiyelim bari de hani o kadar boşuna gitmiş olmayalım bari. Şu şekilde böyle koyduk. Aa, bir tane şey arttı. Bunu nereye koyalım? Hmm, bence buralara varil yakışmaz zaten. Ve şu tuzakları artık iş, yani kullanmıyoruz ya. Şunları bir kaldıralım. Zaten tavuklar sayısı bayağı azaldı. Nasıl oldu bilmiyorum. Yani etrafta geziyorlar. Sıkıntı yok o yüzden. Ya idare eder. Kötü, kötü durdu aslında. Bayağı da olsun. Önemli değil. Kötü durması. Ha, şu kısma şey variller.
Bu sandığı illa kullanmamız gerekmiyor zaten. Tamamdır. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Bir düşüneyim. Ee, yapacağım şeyler aynen kısıtlı zaten. Bitti yani şu anda yapacağım şeyler çoğu. Şimdi bir dakika. Evimizi son bir kere daha kontrol edelim. Sonra yavaştan videomuzun sonuna geliriz olmadı. Sizi de fazla sıkmayayım. Yani videoları çok uzatmak yerine hani azar azar hani on yedi on sekizer dakikalık falan. Tabi videolar ben kestiğim için size daha kısa gidiyor ama biliyorum ama hani normal orijinal video yani on sekiz on dokuz yirmi dakikalık falan sürüyor. O yüzden hani bu videoyu çok uzatmayalım. on sekizinci dakika basmışız bile. Hani önceki düzenimizden şaşmayalım da hani abartmaya gerek yok, sonra e, bir şeyler olur falan. O yüzden şu ekmeği koyalım. Evet, son düzenlerimizi yapalım. Ve Optifine falan ekledim böyle gördüğünüz gibi. Shader Pack eklemeyi düşünüyorum. Şey, yani Shader Pack de zaten ya, yukarıda şey, şey koyarım. Koyayım mı koymayayım mı hani. Neydi adı? Ya adını tam ak- aklımda değil, o yüzden iki saattir söyleyemiyorum ama adı nedir? Yani siz biliyorsunuzdur zaten. Oylama gibi, hani oylama bir şeyi de. Bir şey oylaması. Neydi unuttum. O yüzden onu yani yorumları falan yazmayı hatırlatmanıza gerek yok. Aynen yenileniyor. Mükemmel ol mükemmel oldu bu arada. Şu anlık üç tane adamız var. Bir tane kendi adamız var. Şu anlık bayağı hani güzel duruyor. Yani güzel gidiyoruz ve şuradaki ağaçlar da büyümüş. Aynen. Bir dakika bakalım şuradan. Ee, kömürleri aldık. Bak ne, ne için gelmiştik biz ki? Bir dakika. Şimdi buraya gittim. Bunları mı eritecektik? Aynen bunları falan eritecektik değil mi? Bir saniye şu şekilde. Hepsine ikişer tane kömür koyalım da. Aslında burası depolama değil ya. Depolama yerine hani du- şey de olabilir. Fırın hani ev yeri falan da olabilir. Aynen sanki daha mantıklı olur öyle. Şunları bir koy şöyle rastgele koyalım ya da buraya mı değil de aynen şöyle dağıtalım. Bir saniye on bir on bir on bir on bir dağıtalım da. Ee, şu şekilde biraz saçma dağıtalım. Aynen şu şekilde şöyle yani şu abi ikisi aynı şekil mi? Yok, ikisi aynı şekil değil. Ama böyle daha güzel durdu. Ee, o zaman neyse arkadaşlar, bugün videonun sonuna gelelim. Bu, bu videoda hani herhalde en fazla geliştiğimiz video falan oldu. Ve gördüğünüz gibi ağaçlar hemen büyümeye başladı. Ben bunları video sonu toplarım. Buraları çitler falan yaparım. Çitleri aslında videoda da yapabiliriz. Onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hızlı bir şekilde. Ee, şu yumurtayı da attık o zaman ve videomuzun sonuna gelelim. Hep aynı cümleleri tekrarlıyorum değil mi ben? Bence uzatmadan hemen videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.